Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yağmurlu bir New Jersey akşamından herkese selamlar. Ben Ömer.
Ben Seher. Yaklaşık 2,5 aydır New Jersey'de yaşıyoruz. Biz buraya Green Card'la geldik.
Bu süreçte başımızdan geçen olaylarla alakalı ve tecrübe edindiğimiz konularla alakalı bir takım video serileri hazırlayıp kanalımızda paylaşmayı planlıyoruz.
Aslında ilk videomuzu çok daha öncesinde paylaşacaktık ama Amerika'ya yerleşme sürecimiz tahmin ettiğimizden biraz uzun sürdü.
Bu süreç zarfında da zaten Green Card'a başvuru zamanı da geldiği için ilk video konumuz kendiliğinden oluşmuş oldu böylece. Green Card'a nasıl başvurulur?
Yani biz başvururken bu işi ücretli yapan birisinden yardım aldık. Ama sonrasında araştırdık ki kendiniz de çok kolay bir şekilde başvurabiliyorsunuz. Sadece dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var.
Şimdi YouTube üzerinde zaten bu konuyla alakalı bir sürü video var. Biz de bunlardan biri olarak ilk videomuzu çekeceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Bu noktalardan bahsedeceğiz. Bunlara uyduğunuz takdirde siz de kendiniz evinizde gayet kolay ve doğru bir şekilde Green Card'a başvuru yapabilirsiniz.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım. İnşallah size de çıkar bizim gibi.
İnşallah. <laughs>
Siz de hayallerinizi gerçekleştirme şansına kavuşursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi başvuru sayfasından başvurumuzu oluşturacağız. Önce arama motoruna dv.state yazıp arattığımızda ilk çıkan sayfa Electronic Diversity Visa Program. Bazen ilk çıkan sayfa olmuyor. Siz bunu bu şekilde Electronic Diversity Visa Program olarak gördüğünüz adresinin sonunda da Go olan siteye tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. Buradan aşağı indiğimizde Begin Entry yazan yeşil butona tıklıyoruz. Buna tıkladığımız zaman da bizim başvuru sayfamız açılıyor. Şimdi burada part part önemli noktaları vurgulayarak anlatımda bulunacağım. Önceden ben zaten burada kolaylık olsun hızlı anlatabileyim diye gerekli bilgileri doldurdum. Şimdi birinci parttan başlayalım. Birinci partta burada bizim isim soyisim bilgilerimizi istiyor. Öncelikli olarak kimliğimizde veya pasaportumuzda ne yazıyorsa tamamen birebir aynı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak da hiçbir şekilde Türkçe karakter kullanmayacağız. Türkçe karakter kullanmamak için de kolaylık olsun diye ben hepsini büyük harfle yazmayı tercih ediyorum. Herhangi bir zararı yok, bilginiz olsun. Siz de büyük harfler kullanıp yazabilirsiniz. Türkçe karakterlerden kastımız Ö, yumuşak G, İ, Ş gibi Türkçe karakterleri kullanmadan büyük harflerle yazacağız. Bizim örneklerimiz bolca Türkçe karakterler içerecek. Şimdi başlayalım. Soy isim bölümünü Köroğlu olarak seçtik. Köroğlu'nu büyük harflerle ve Türkçe karakter olmadan Koroğlu şeklinde yazıyoruz. Burada first name kısmında ismimizi yazacağız. Buraya ismimizi Ezgi olarak yazdık. Yine i'yi ı yaparak.
Bu üçüncü bölümde ise burada middle name'den bahsediyor. Middle name dediği bizim göbek adımız veya varsa ikinci adımız. Bu aynı şey aslında. Varsa yazıyoruz ki biz örnek oluşsun diye yazacağız. Ayşe yazdık. Eğer yoksa buradaki no middle name kutusunu işaretleyerek devam edebilirsiniz. İkinci bölümde cinsiyet soruyor bize. Erkekse erkek, kadınsa kadını işaretliyoruz. Üçüncü kısma geldiğimiz zaman burada doğum tarihini soruyor. Şimdi Türkiye'de doğum tarihi önce gün, sonra ay, sonra yıl şeklinde yazılır. Ama burada tam tersi, öncelikle ay yazıyoruz, sonra günü yazıyoruz, daha sonra yılı yazıyoruz. Bizim örneğimizde 15 Mart 2000 doğumlu olacak. Onun için önce 03 yazıyoruz. Mart yani. Daha sonra Mart'ın 15'i olduğu için 15 yazıyoruz. Yıl bölümüne de 2000 yazıyoruz. Dördüncü bölüme geldiğimizde ise burada doğum yerini soruyor bize. Şimdi eski kimliklerde doğum yeri kimlikte yazılıydı fakat yeni kimlikte yazmıyor. Eski kimlikten biliyorsanız onu yazabilirsiniz. İl ya da ilçe yazabilirsiniz buraya. Ya da pasaportunuzda ne yazıyorsa birebir aynısını yazabilirsiniz pasaportunuz varsa. Pasaportunuz yoksa yeni kimliği çıkarmışsanız da doğum yerinizi biliyorsanız onu yazabilirsiniz. İl ya da ilçe yazabilirsiniz. Burada örneğimizi biz Şişli olarak yazacağız. Yine noktalama işaretleri olmadan yazdık. Şimdi 5. bölüme geldiğimizde ise burada doğduğumuz ülkeyi soruyor. Doğduğumuz ülkeyi Türkiye olarak seçiyoruz. Buradan ok bölümüne tıklayıp seçebiliyoruz. Şimdi 6. bölüm biraz farklı. Burada aslında anlatmak istediği şu. Eğer ki doğduğun ülke ile programa başvurduğun, yani Green Card'a başvurduğun ülke aynı ise burada Yes'i işaretleyip, zaten halihazırda işaretli olan Yes'i işaretleyip başka bir şey yapmadan aşağı 7. bölüme devam edebilirsiniz. Fakat eğer ki siz Green Card'a başvuruya izin verilmeyen Hindistan, İran gibi bir ülkede doğduysanız ve şu anda Türkiye'de yaşıyorsanız buradaki seçeneği No olarak işaretleyip Select a Country seçeneğinden şu anda yaşadığınız yer olan bunu Türkiye diyebiliriz. Türkiye'yi işaretleyip devam edeceksiniz. Şimdi en önemli kısıma geldik, 7. bölüm. Burası neden önemli? Çünkü 7. bölümde fotoğraf yükleyeceğiz. Fotoğraf yüzünden elenen maalesef çok insan var ve bunun da farkına bile varmıyorlar. Onun için benden size tavsiye, gidip bir fotoğrafçıda fotoğraf çektirmeniz. Green Card için çektireceğinizi belirtirseniz gerekli ölçülerde, gerekli boyutlarda kendileri çekiyor zaten. Ama ben evde çekmek istiyorum da diyebilirsiniz. Bununla alakalı YouTube'da birçok video var. Bunları izleyip uygun bir fotoğraf çektikten sonra en azından bunu nasıl kontrol edebilirsiniz? Ben size bununla alakalı bir tavsiyede bulunabilirim.
Tekrardan tarayıcıya Green Card Photo Check yazıyoruz. Birebir olarak greencardphotocheck.com adresinin sitesine giriyoruz arattığımız zaman. Burada ücretsiz bir şekilde Green Card'a uygun olup olmadığını fotoğrafımızın taratabiliyoruz. Tıklayıp sonrasında talimatları takip ederek fotoğrafımızın uygun olup olmadığını öğrenip daha sonrasında fotoğrafı uygun bir şekilde ayarlayıp indirip Green Card başvuru sitesinde yüklemeyi yapabiliyorsunuz. Burada da fotoğrafı yüklediğimizi farz ederek devam edeceğim. 8. bölüm mailing adres. Burada ikamet ettiğimiz adresi yazıyoruz. Yani çok önemli değil aslında. Buralara herhangi bir bilgi belge gelmeyecek ama yine de doğru olan adresi yazmakta fayda var. Buraya Atatürk Mahallesi, Dolmabahçe Sokak. Bakın buraya birinci line'a, adres line'ına sığmadığını düşünerek ikinci yere devam ettim. Problem değil, bu şekilde yapabilirsiniz. Dolmabahçe Sokak, No 142, Kat 2, Daire 4 olarak yazdım. City Town bölümüne ilçe yazıyoruz. İlçeyi Sarıyer olarak yazdım. E bölümünde ise burada bizden il istiyor. Yaşadığımız yerin ilini yazıyoruz. Daha sonrasında F bölümünde bizden posta kodu istiyor. Buraya ben yine aklımdan 34.475 şeklinde bir posta kodu yazdım. G bölümünde ise yaşadığımız ülkeyi istiyor bizden. Yaşadığımız ülkeye giriyoruz. Sonra 9. bölüme geldik. Burada şu anda yaşadığımız ülkeyi soruyor tekrardan. Buraya yine Türkiye olarak dolduruyoruz. 10. bölümde ise telefon numarası istiyor bizden. Buraya herhangi bir mesaj, teyit bilgisi vesaire gelmeyecek ama yine de yazabiliriz, sorun değil. Buraya artı 90 da yazabilirsiniz, çift 0 90 da yazabilirsiniz. Yine ben kafamdan bir numara yazdım buraya. Bu şekilde numaramızı giriyoruz. 11. bölümde ise e-mail adresi var. Burası önemli gerçekten çünkü e-mail adresi üzerinden mailler alacaksınız. Onay teyitleri gelecek. Buraya gerçekten güncel olarak kullandığınız aktif mail adresini yazmanız ve bunun teyidini yapmanız, iki kere gerekirse üç kere teyidini yapın. Doğru olduğundan emin olun. Alt tarafta da bizden zaten teyidini istiyor. İkinci kez yazmamızı istiyor. En ufak bir harf hatası, nokta hatası olmamasına dikkat edin. Ve hatta bunun için yeni bir sadece Green Card için mail adresi oluşturabilirsiniz. Bu tabii ki tercih meselesi. Aktif olarak kullandığınız mail adresiyle de devam edebilirsiniz. Buraya mail adresimizi girdikten sonra 12. bölüme geliyoruz. Şimdi 12. bölümde bizden eğitim bilgilerini istiyor. Burada sırasıyla ben şimdi size açıklayacağım. Birinci seçenek Primary School Only. Yani burada ilkokul mezunuysak birinci seçeneği işaretleyeceğiz.
İkinci seçenek High School No Degree. Yani burada demek istediği lise terk. Eğer lise terksek bunu işaretliyoruz. Üçüncü seçenekte High School Degree, yani lise mezunu. Eğer lise mezunuysak üçüncü seçeneği işaretliyoruz. Dördüncü seçenekte Vocational School var. Burası meslek yüksekokulu, yani 2 yıllık üniversite mezunuysak bu seçeneği işaretliyoruz. Beşinci seçenekte Some University Courses, yani üniversite terk demek oluyor. Eğer ki üniversiteyi bitirmeden bıraktıysak, terk ettiysek bu beşinci seçeneği işaretleyebiliriz. Altıncı seçenek University Degree. Bu 4 yıllık bir üniversite mezunu anlamına geliyor. Bunun altında yüksek lisans terk. Eğer ki yüksek lisans terksek bunu işaretleyeceğiz. Bunun altında ise Master's Degree, yüksek lisans tamamlamış anlamına geliyor. Herhangi bir yüksek lisans tamamladıysak bunu işaretleyebiliriz. Bunun altında ise Some Doctorate Level Courses var. Bu ise doktoradan terk anlamına geliyor. Hemen altında son tercih olarak doktora degree var. Yani bu da doktora derecesini tamamlamış isek bunu işaretleyeceğiz. Bizim örneğimizdeki arkadaşı üniversite mezunu, 4 yıllık bir fakülte mezunu olarak düşünerek University Degree seçeneğini işaretleyip devam ediyoruz. Şimdi 13. bölümde ise evlilik statümüzü öğrenmek istiyor. Burada ilk seçenek evli değilim anlamına geliyor. İkinci seçenekte ise evli fakat eşi Amerikan vatandaşı değil ve Green Card sahibi değil anlamına geliyor. Üçüncü seçenekte ise evli fakat eşi Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi demek. Burada dördüncü seçenekte ise boşanmış anlamına geliyor. Beşinci seçenek anlamına geliyor. Altıncı seçenek ise yasal olarak boşanmış. Yani aslında burada anlatmak istediği şu. Bizim gibi değil bazı sistemler, bizim ülkemizdeki gibi olmadığı için farklı algılanabilir. Şimdi boşanmış derken aslında şöyle. Ayrı evlerde yaşıyorlar ama yasal olarak boşanmamışlar gibi düşünebiliriz bunu. Yasal olarak hala evliler. Ama buradaki seçenekte yasal olarak boşanmışlar. Yani hukuk nezdinde herhangi bir evliliği olmayan boşanmış biriyseniz bunu işaretleyebilirsiniz. Şimdi biz örneğimizi evli fakat eşi Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi olmayan biri olarak işaretledik. Şimdi devam ediyoruz. 14. bölüme geldiğimizde ise burada son bölüm aynı zamanda. Burada herhangi bir çocuğunuz var mı? 21 yaşın altında. Biz de bunu örnek olarak 1 yazacağız. Yani bir çocuğumuz varmış gibi göstereceğiz.
Ve Continue diyerek devam edeceğiz. Evet, böyle bir sayfa açılacak. Burada da şimdi eş bilgileri ve çocuk bilgilerini isteyecek bizden. Buraya şimdi eşin bilgilerini ilk olarak istiyor 13. bölümde. Yine last name ile başlıyoruz. Koroğlu yazdık. Bu arkadaşın adını da Ahmet olarak yazdık. Ahmet. Son olarak middle name'i yoksa eğer ki olmadığını farz edelim. Burada no middle kutusunu işaretliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine tekrardan 13. bölümde doğum tarihini soruyor eşin. Önce ay, sonra gün, sonra yıl olacak şekilde 14 Ağustos 1998 yazdık buraya da. Eşinin cinsiyeti erkek olarak işaretledik. Bu bölümde ise eşinin doğduğu yeri aynı şekilde il ya da ilçe Beşiktaş olarak yazdık. Ve sonrasında ise tekrardan doğduğu ülke, bunu da Türkiye olarak girdik. Eş bilgileri kısmında son olarak da bizden eşe ait fotoğrafı isteyecek. Bu fotoğrafı da seçip yüklüyoruz ve aşağıya doğru devam ettiğimizde 14. kısımda da çocuk bilgilerini istiyor bizden. Çocuğun bilgilerini giriyoruz. Yine soy ismine Koroğlu yazdık. İlk adını Hasan, ikinci adını Ali yazdık. Bölümde ise doğum tarihini istiyor çocuğun. 7. ayın 9'u 2022 doğumlu olarak yazdık biz buraya. Yine ilk önce ay, sonra gün, sonra doğduğu yıl yazdık. Çocuğun cinsiyetini erkek dedik. Aşağıya indik. Çocuğun doğduğu yeri ilçe olarak Sarıyer yazdık. Doğduğu ülkeyi Türkiye olarak işaretledik. Ve son olarak da çocuğa ait fotoğrafımızı buradan yükleyip Continue dedikten sonra Green Card'a başvuru işlemimiz tamamlanmış olacak. Bunun arkasından karşımıza çıkan sayfayı yazdır seçeneğinden PDF formatında yazdırarak kendimize mail ya da WhatsApp üzerinden atıp bunu saklamamız gerekiyor. Çünkü içerisinde konfirmasyon numarası var. Bu konfirmasyon number ile sonrasında Green Card açıklandığında Green Card'ın bize çıkıp çıkmadığını kontrol edeceğiz. Ve Green Card başvuru süreci de bu şekilde tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi çok basit. Bazı dikkat edilmesi gereken küçük noktalar var. Bunlara dikkat ettikten sonra herkes evinde kendi kendine bu başvuruyu tamamlayabilir. Şimdiden hayırlı olsun. Umarım siz de talihlilerden biri olma şansını yakalayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.